Abi bak beni dinle. Büyüklerimiz bizden daha iyi bilir. Yani biz onlar kadar bilebilir miyiz ya? Ne diyorlar? Bak birleşin birlikte bir yer açın diyorlar. Diş salonu açın diyorlar. Sen hala inat ediyorsun abi ya. Tek başına muayenecilik yapacağım diye. Yok öldü artık öldü, anla bunu, kabul et. Gel sen de bize katıl. Bak biz açtık. Ha, birkaç arkadaş birleştik açtık Fast Food diş salonu. Tabii. İyi çok şükür. Ya sen de gel be abi, inat etme ya. Oğlum bir saniye abi, bir saniye. Oğlum müşteri kaçıyor kapıdan, baksanıza. Karşıdaki diş salonuna gidecek adam. Bağırsanıza. Buyurun efendim buyurun. Aile baksımız var. Buyurun. Hoş geldin abla buyurun. İlk dolgu ücretsiz. Ağzınız alışsın. Buyurun. Buyurun. Abi kusura bakma ya. Burada adam çalıştırmak hakikaten çok zor ya bu kadar. Ee, sorma ya sorma. Tabii o on beş box var burada. on beş diş hekimi içeride çalışıyor. Bir o kadar motorlu kurye diş hekimi dışarıda paket servisinde. Hepsi benim üstümde abi, sorma ya. Efendim. Buyurun efendim. Ha, Fast food diş salonu buyurun. Evet. Alayım efendim siparişinizi. Evet. Var servisimiz tabii. Evet. Üç oklüzal dolgu. Evet efendim. İki kron. Kronlar neli olsun efendim? Metalli var, zirkon var. Bir zirkon, bir metal. Yanına bir tane de gece pili attırayım efendim. Çok güzel, taze. Tamam, tamam. otuz beş dakikaya gelir efendim kapınızda. Ee, sıradaki arkadaş ortodontist motokurye. Çok iyidir, merak etmeyin. Merak etmeyin efendim. Nakit mi kredi kartı mı? Anladım. kırk sekiz elli efendim. Ben size elli lira üstü yollayacağım. Ee, rica ederim. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler, sağ olun. Usta! Üç oklüzal dolgu, iki krom, biri zirkonlu, bir de gece pili attırıyorsun. Efendim çok haklısınız gerçekten, yani kusura bakmayın. Ya bizim ortodontist önlüğü açık bırakmış motorda gelirken, o böyle rüzgarda açılınca tabii motorun tekerleğine sarılmış önlüğün ucu. Uçmuş ya, sormayın, gerçekten yetiştiremedik ama ben şimdi sırada başka arkadaş var, hemen onu yolluyorum. Çok özür dilerim. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Doğru efendim, bugün hak günü. Çektirebildiğin kadar çektir kampanyası var efendim. Evet, yani kaç tane çektirebiliyorsunuz? Çektirebildiğiniz kadar çekiyoruz dişlerimize.
Evet. Bizim için fark etmez. Çekeriz efendim. Ne demek? Ne demek? Tabii arkadaşınızı da getirin. Onunkilerini de hepsini çekeriz. Bugün öyle. Halk günü, evet. Rica ederim. Rica ederim. İyi günler. E artık zincir oluşturacağız abi. Tabii franchising vereceğiz. İstersen senin orada bir şube açalım. Oğlum üç numaralı ünitten hesap al bak. Müşteri kalkıyor hadi. Evet abi. Ee, büyüteceğiz işleri. Ustam santral empresim var. Kes bir basamaklı olsun. Buyurun efendim. Fast Food Diş Salonu. Ah evet hanımefendi, anlıyorum. Yapılan dolguda ağrınız var. Kullanamıyorsunuz. Evet, yalnız yanlış bir yere aradınız. Burası sipariş servisi. Ben size şikayet servisi numarasını vereyim. Orayı anlatın. Evet. sekiz yüz seksen sekiz sıfır altı yüz yirmi dört. sekiz yüz seksen sekiz sıfır nah oluyor. altı yüz yirmi dört nah oluyor. Evet. Siz efendim arayın. sekiz yüz seksen sekiz sıfır nah alırsınız oradan yanıt. Evet. Al, evet. Geçmiş olsun. Estağfurullah. Evet efendim, doğru. Evet efendim. Kampanya doğru efendim. İki dolguya bir çekim bedava. İki dolguya bir çekim bedava. Çektirecek dişiniz yoksa ne o bizim kabahatimiz değil efendim. Evet ama çok istiyorsanız hani sağlam bir dişte çekeriz. Ne olacak? Nasılsa bir gün çekilecek değil mi efendim? Yok, olmuyor öyle. Arkadaşınızın dişi, eşin dostun dişi öyle sizin şeye olmuyor. Kampanya. Abi gözünü seveyim, neyin mücadelesini veriyorsun ya? Muayenehanecilik öldü abi. Gel diyorum sana, gel ya da biz senin orada açalım bir yer. Sen de katıl bize. Neyin mücadelesini vereceksin abi ya? Yok, hiçbir umut yok. Hiç umut yok abi.